Başka yeri mi söyleyeceğim?
Even wake up dusty sweat. Bir yazarım. Bilmediğim şarkı diye. Ya da senden bir tane isterim kardeşim.
Ha, öyle bir şey yok ki.
Ama
Bilseydin derim ben de. Çünkü şarkı tahmin challenge. Bilmezsen bilmedi olarak sıfır yazılır.
ama
Sen bile bilmiyorsan ben nasıl bileceğim?
ya ke-
Nasıl kıydım yine de yanımsın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımda kardeşim var.
Merhaba, ben Sinem.
Onunla beraber şarkı tahmin challenge yapacağız.
Her zaman olduğu gibi yine iddialı bir şekilde bu kanala gelmiş bulunmaktayım.
Evet, bence istersen taş kağıt makas yaparak başlayalım.
Bence de taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Sen kazandın.
Evet. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Taş, kağıt, makasla asla yenilmem. Yine kazandım. Önce ben söylüyorum.
Asla diye bir şey yok bu arada. Yenildiğin oldu.
Kendime iddialıyım taş, kağıt, makasta.
Tamam, neyse.
Diyelim biz ona.
O zaman ben başlıyorum.
Tamam ama ben kazandım.
Sen kazananlar mı başlıyor?
Evet. Şu an bir beynimiz yandı.
Tamam, başla o zaman.
Her veda edişinde düşünürüm. Seni bir daha görememek var.
Ama hiç melodili söyleyemedin şu an.
Ama melodisi böyle.
Söyleyen kişiyi ve şarkının ismini bilmeye çalışacağız.
Söyleyen kişiyi mi? Ben yazmadım. Ne, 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 ne.
Sen de mi bilmiyorsun şimdi söyleyen kişileri falan? Hiç mi bilmiyorsun?
Hayır, biliyorum. Hepsini biliyorum. Bir tek bunu bilmiyorum.
Sen bilmiyorsan pas geç o zaman bunu. Sen bile bilmiyorsan ben nasıl bileceğim?
Ya kesin bildiğim biridir ama özellikle de bakmadım yani. Ama biliyorum.
Bir daha söyle o zaman şu şarkıyı.
Her veda edişimde düşünürüm. Seni bir daha görememek var.
Dur bir dakika, aklıma geliyor ya. Bir daha görememek var.
Başka yerini söyleyebilirim bence bu arada. Bu challenge'da böyle olsun.
Söyle.
Bilemezsen.
Aynen, ikinci.
Yine seni düşünürken yağmur çiseledi.
Tuğkan.
Ben demiştim ama bak biliyorum.
Tuğkan ismi.
Tuğkan'mış.
Ve şey. Küçük Civciv.
Evet. Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim.
Bildim. Bir sıfır. Evet, sırada şimdi ben varım.
Hadi bakalım.
Ama bunu anında bilir.
<laughs>
Yani şimdi nakaratı aklıma geliyor. Şimdi ama ben nakaratını söyleyeceğim. Başka bir yeri de aklıma geldi tam olarak. <laughs> Çünkü nakaratıyla anında bilir.
Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım.
O yüzden söylemeyeceğim. Böylesini tahmin etmemiştim. Kafamda iki kişi hep çeliştim. Yardımına gerek yok oldu işte.
Biliyorum. Suçlarımdan bir güneş.
Evet.
Yapmak istiyorum bu gece suçlarımdan biri. Tam söyleyemem ama biliyorum yani.
Evet, yaz oraya.
Tamam, ikinciye geç.
Even be wake up dust in sweat.
Başka yerini söyle.
Even wake up dust in sweat. Wake up me and make me Margaret. Aynen bu şekilde şarkının sözleri.
Zor seçtin değil mi?
Hayır ya. Seviyorsun.
Nakaratını söyle o zaman.
E, nakaratı söylesem şarkının ismi onun içinde zaten.
Ne yapabilirim?
I met you in California. You told me you love him in Georgia. Your heart's in the sky supernova.
Ansel Elgort da şarkının ismi ne?
E, bileyim yani.
Ha, Supernova.
Evet.
Ama bu bildim sayılır mı şimdi?
Bence sayılmaz. Çünkü direkt ismini söylemiş gibi oldum.
Sayılmasın. O zaman bir daha şey yapmayalım. Bilemezse bilemesin, nakaratını söylemeyelim, tamam mı?
Tamam o zaman. Tamam.
İstediğin yerini söyleyebilirsin bu arada. Nakaratını söylemeyelim değil. Başka bir yerini söylemeyelim.
Ha, aynen.
Tamam. Şimdi bir bir mi?
Evet. Bir bir.
Tamam. Sen hatırlamazsın, ben unutmam. Nasıl kıydım yine de yandım sana. Bir umut avunmaya. Bildiğin nakaratını söyledim sana.
Nakaratını söyledi. Ee, ben bunun sözünü, ay sözünü duydum.
<laughs>
Bayağı popüler oldu ama şarkının söyleyenini de bilmiyorum ama ismi unutamam mı? Ay sen hatırla. Unutmam. Şu an salladım yani.
Hayır.
Bilmiyorum.
Söyleyen kişi de mi?
Hiç bilmiyorum. Özellikle açıp dinlemedim.
Sena Şener, Porselen Kalbimde.
Hmm. Okey.
Evet, sıra sende.
Umurumda değilsin bana ne? Ey benim paramdan sana ne? Araya bir rap ekleyeyim dedim.
Şey bu Level C beş.
Ay şarkının adı.
Ee, umurumda değil. on numara.
Evet. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara.
Yazıyorsun değil mi hepsini?
Evet.
Tamam. Şimdi sıra bende değil mi?
Evet.
Bu en popüler şarkılardan biri. Zaten o kişiyi seviyorsanız anda bileceğiniz bir şarkı.
Hadi bak.
Gümüş gerdanında tutsaktı ben ellerinde, mükemmel bir film tadında, hatta gözlerin önünde bana göre biri var. Kabul delice ona haber veriyor, o gün gelecek.
Tabii ki de biliyorum. Uzi Tutsak.
<laughs>
Ay Uzi nereden çıktı Sefo?
Maalesef.
Hayır ya. Böyle bir şey mi var?
Evet, var böyle bir şey gerçekten. Ağzından ilk çıkanı alıyoruz. Maalesef Uzi dedim başta.
Ya ama böyle olmaz ki.
Kabul edemiyorum. Kabul edemiyorum. Sen de ben de kabul etmeyeceksin.
İyi o zaman. Ya bu çok kolay bu arada. Anında bilecek söylediğimde. Ama yapacak bir şey yok. Ben de bunu seçtim.
Tamam.
Holding me back. Gravity's holding me back.
Çok basit. Çünkü bayağı dinliyorum.
Evet.
Şarkıyı sürekli dinliyorum. Tabii ki de Harry Styles As It Was. Gerçekten bu şarkıya hayranlık ötesinde bir ilgim var. O yüzden çok dinliyorum.
Bilmez miyiz arkadaşlar? Her gün açıyor. Sıra sende. E, az öncekine nasıl Uzi dedim ya.
Aa, ama listeme ben de o şarkıyı yazmışım.
Aa, ne yapacağız?
Neyse, yapacak bir şey yok. Alternatifim var yani.
Çok şükür. Söyle o zaman.
Maalesef telefonumla okuyacağım sözleri İngilizce olduğu için tam telaffuz edemiyorum bu yüzden.
Ben neyine bakıyorsam bu arada açık değildi. Hadi çok heyecanlıyım.
Çok kötü olabilir bu arada. <laughs> Söylemim.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Melodisini biliyorum ama. If you're feeling down, I just wanna make you happy, baby. Wish you was round to just wanna make you happy, baby.
Hani bence kendisi okuyamadı çünkü ben hiç anlamadım.
Berbat ötesi söyledi. You've been done all this at night. Söyle, bu arada hiç söyleyemiyorum.
Tell me if you wanna.
Hayır. Ben hiç okuyamadım. O yüzden sana çok kolay bir şarkı hazırladım zaten. Bunu bilemedin değil mi?
Evet.
Zaten çok kolay bir şarkı hazırladım onun yerine. Ben söyleyeyim bu şarkının ismini. Harry Styles Late Night Talking.
Ben, ben bunu bilmiyorum bile.
Evet. Late Night Talking.
İnsan bildiğim bir şarkıyı seçer.
Ama biliyorsun bayağı dinliyoruz. Ben şimdi söyleyemedim.
O zaman cidden kolay ama olsun.
<laughs>
Çığır içinde biraz kaldıysam umrumda olmaz ne ünvan ne şan. Tize
Biliyorum tabii ki de ya. Bayağı basit olmuş. Emircan İğrek Ferfena.
Kalemi ver şuradan. Ben bu, araya, bu arada buraya kaydediyorum kimin yaptığını yapmadığını.
Evet arkadaş.
Öyleydi.
Şimdi sıra bende. Söylüyorum şarkıyı. Onlar seni sevmiyorlar. Günler geri gidemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar. Sınırları yıktım ben.
Bilmiyorum.
Bu şarkıyı duydun ama.
Duymadım bile.
Yüzde yüz duymuş olman. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim, çok basit. Devamını söylesem zaten bilinir. Buranın nakaratı bu arada. Devamını söylesem hani belki bilirsin. Onlar seni sevmiyorlar. Günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar. Sınırları yıktım ben. Bu arada sözlerini buraya yazmamın sebebi bir sürü şarkı yazdım buldum. Aklım karışır diye bazılarının sözlerini de yazdım unutmayayım diye.
Kesin biliyorum bu arada ama nakaratını bilmiyorum.
Yani bayağı ben sana ipucu vereyim biraz. Çünkü sen hiç bilemedin. <laughs> Ya çok sevdiğimiz iki tane bildim.
İki tane bildim ya. Evet.
Bakayım. Ben ha tamam. Çok sevdiğimiz bir sanatçı bu. Bunu söyle.
Çok... Oğuzhan Koç.
O bir numaralı zaten söyleyeyim. Çok sevdiğimiz bir. Söyleyeyim mi artık? Bir şey de demiyorsun.
Söyle ya. Söyle söyle.
Ozbi hadi gittik.
Başka yerini söyle. Çünkü ben bilmiyorum bu şarkıyı.
Nakaratı bura mı?
Bilmiyorum. Hiç dinlemedim açıp.
Vallahi devamını ben de bilmiyorum kardeşim. <laughs> Unuttum şu anda.
Ama benim bilmediğim şarkıları seçmiş arkadaşlar. Tamam hani benim bilmediğim şarkı daha bestelenmemiştir ama.
Ben bunu gerçekten biliyorsun zannediyordum.
Hayır bilmiyordum. Ben bunu kabul etmiyorum. Kendime bir yazarım. Bilmediğim şarkı diye. Ya da senden bir tane isterim kardeşim.
Ha öyle bir şey yok ki.
Ama
Bilseydin derim ben de. Çünkü şarkı tahmin challenge. Bilmezsen bilmedi olarak sıfır yazılır.
ama bir tane bir yazabilirim çünkü neden?
Yorumlara yazın.
Durun ben konuşuyorum ama.
Ama yorumlara yazın. Kim haklı? Bilmek...
<laughs> Ben konuşacağım.
Bilmek...
Ben konuşmak istiyorum.
Bilmek... Dur dur.
Ama önce ben konuşuyorum. Sözümü kesiyorsun.
Dur bir dakika. Bilmek zorunda değil. Kesinlikle ve sıfır yazılır oraya.
Ama benim bilmediğim bir şarkıyı seçiyor. Ben gidip buna Arapça bir şarkı söylesem, e bilseydin mi demem gerekiyor.
Evet. Şarkının kuralı bu, kusura bakma.
Tamam da ötekini saymam ama. İngilizce olanı sen söyleyemedin. Bu benim bir sorunum değil.
Sayarsın gayet de.
Saymam. Abi bakın. Söyleyemedi. Dili bile dönmedi. Gelmiş bana burada diyor ki bilseydin. Onu saymam ama.
Sen bilirsin. Onu maalesef kabul etmiyorum. Kardeşim ne kadar kabul edeceksin dese de olmaz. Çünkü bilemedi. Ben biliyor zannediyordum. Tamam, videonun başında bildiğimiz şarkıları seçsek iyi olur dedik. Ama ben biliyor zannettiğim için böyle bir şey yaptım. Konu da burada kapansın diyorum. Sıra kimdeydi?
Sıra bende.
Ha, evet sen de. Tamam sen sor.
Ne kadar oldu bu hayata geleli? Söyle ne olacaksın büyüyünce?
Manga cevapsız sorular.
Hayır. <laughs> Bilemedin. Bir kadın çizeceksin.
Ha dur dur dur. Hayır ya.
Onun gibi bırakıp.
Ben de ben de o kadar kendimden emin konuştum.
<laughs> Az önce
Manga olduğunu adım kadar biliyorum ama tak yapıştırdım cevabı.
az önce benim Sefo'ya Uzi demem gibi bir şey bu. Bir an beynim karışıyor. Sen de.
Bir an karıştı yani aklım.
Çok basit bir yerini söyleyeceğim hatta.
Hadi bakalım.
Zaman ikimizi, izimizi siler. Kiminin acısı kalır, anılar gider. Daha gençsin ah, gülüp oyna sen.
Bu ne kimdi ya?
Bir daha söyleyeyim mi? Zaman izimizi, ikimizi siler.
Şarkıyı biliyorum da ismini bilmiyorum kimin söylediğini.
Kiminin acısı kalır, anılar gider.
Diğer Pala mı söylüyor?
Daha gençsin ah, gülüp oyna sen. Bir şey söyleyeceğim.
Ne olacak?
Ne alaka e, diğer pala? Diğer pala böyle bir melodide diye söylemiyor.
Evet, çok saçma olsun, bilmiyorum.
Kahraman Deniz Son Duran. Ama bu şarkıyı biliyorsun değil mi?
Bilmiyordum. Bir şarkı biliyordum da bilmiyorum.
Bak işte o zaman bildiğin şarkıları soruyorum yani. Burada beni linçlemeyin. Aynen.
Hadi hadi tamam. Bilmem kaç yaşındasın. Gözleri yaş yaşlardasın. Okey.
Manga.
Hayır.
Dünyanın sonunda doğmuşum.
Hayır.
Ama bu o yani.
Aa, değil. Söylüyorum. Gripin böyle kahvedir dünya.
Aha.
Ha ha ha, bilemedi.
<laughs> Bu da aşırı basit.
Hadi.
Ben hem kalp hem bedenim, nefesi ruhum benim, aşk şarabı içerim, tez gelse de ecelim.
Ee, biliyorum tabii ki de Yüksek Sadakat ka ka kabile kahile. <laughs> Şarkının adını unuttum.
Kafile.
Ha, kafile. Sayılır ama ya, dilim dönmedi yani.
Dönmedi diye bir şey hatırlayamadım dedim direkt.
Ama sayılsın ya. Kabile dedim yanlışlıkla. Kafile, kabile aynı şey.
Son kez sayıyorum. Sayılır mı ama sizce yorumlara yazın.
Lütfen beni destekleyin artık. Mağduru, mağdurum ben. O kadar basit sordum ki. Bunu bilemezsen sana cidden hiç diyecek bir sözüm yok. Ne anlamam lazım bakışından? Belli miydi zaten kaçışından?
Ne söylesem boş beni göremezsin.
Beni göremezsin, içinde bir aşk ama seçemezsin.
İçinde bir aşk ama seçemezsin.
Ya sen geri dönemezsin o.
Hani özlersin geri dönemezsin. Of. Of yine of.
<laughs> No.
<laughs> Yüz yüzeyken konuşuruz.
Bizim Türkiye seni bekliyoruz burada.
Ben bir tane sallayacağım.
Salla.
Yüz yüzeyken konuşuruz tamam.
Evet. <laughs>
<laughs> Aklıma gelmiyor şarkı, tamamen unuttum.
Söylüyorum o zaman. Boş gemiler geçiyor gönlümün kıyısından, ruhum yorgun.
Oo. Ya bayağı unutmuşum ya, tamamen aklımda.
Hadi.
Şimdi burada sormadım kalmadı. Son bir şarkıya geldik. Bu aşırı kolay bir şarkı. Gerçekten bilirsin zaten.
Hadi bakalım.
Ya ben sana bu sefer çok kolay sorular sordum. Bakalım kendi adaletli davrandım mı?
Hadi.
What you need, you can forget about you You see,
The family initiated, you see. You can be super cave. I kept the mission station, you are one Mister Cheaper place.
I can't forget
Just be go where I keep it safe.
Tamam, söyle ismini.
A woman. Doja Cat. Ah ah ah.
Oo, bilmese şaşırırdım zaten.
Bu arada size sonucu söylemeden önce...
Senin son bir tane kalmadı mı?
Hayır, sekiz tane işte.
Bitti yani.
Evet. Sonucu söylemeden önce size bir şey hatırlatmak yapmak istiyorum. Ablamın kanalına abone olun. Ayrıca benimkine de olun. Benim kanalımda Sinem Gül.
Tamam, hatırlatmak yapmak istiyorsun. Onu anladık.
<laughs> Dilim e, bir anda sustu.
Onu anladık.
Hatırlatma yaptım yani. Şimdi sonuca geçebiliriz. Sonuçta gerçekten şaşıracaksınız.
Oo, ben bile bilmiyorum, saymadık.
<laughs>
Ama siz bence ekranlarda görüyorsunuz şu an.
Evet.
Yani Sinem boşuna heyecan yapıyor. Ben ekrana editte koyacağım yanlara.
Ay neyse, o zaman ikimiz de eşit bildik. Sen dört tane, ben dört tane, yani kardeşlik kazandı.
İnanamıyorum.
Woohoo!
Ama eğlenceli bulduysanız ve bunun part ikisinin gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna çökün.
Kesinlikle.
Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
On my mind, so say it with hope and you were sure I couldn't agree that we were meant to be, but our love is what they talk about, what they talk about in movies. Our love.